Evet selamlar, ben Hellian. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Riot Games her sezon olduğu gibi bu yeni sezonumuzda da bize yine erken erişim hakkı tanıdı. Yeni ajan ve savaş biletini dün akşam canlı yayında ilk defa deneme fırsatım oldu. Bugün de en açıklayıcı şekilde videosunu sizinle paylaşmak istedim. Bu videoda yeni ajanımız Harbor'ın bütün yeteneklerini en temiz şekilde size açıklayıp ajanla oynadığım ilk maçlardan kesitler göstereceğim. Aynı zamanda yeni savaş biletimiz ve geleceği dün sızdırılan ION iki nokta sıfır paketinde yine görüyor olacağız. Öyleyse geçelim ama ondan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, isterseniz başlayalım yeni arayüzümüzden. Yeni sezon güncellememizle birlikte Valorant'ın arayüz görünümü tamamen değişiyor ve özellikle yeni başlayacak oyuncular için çok daha rahat anlaşılır bir hal alıyor. Giriş ekranı, maç arama ekranı ve harita yüklenme ekranı gibi birçok arayüz öğesi çok daha basit ve çağdaş bir hal almış. Bana kalırsa çok da güzel olmuş. Bu arada arayüz bayağı mobil versiyonun sızdırılan arayüzüne de benziyor. Bence bununla artık iyice Valorant Mobile'in yolunu yapıyorlar diyebiliriz. Geçelim yeni kontrolcü ajanımız Harbor'a. Harbor su elementini bükme yeteneği olan bir kontrol uzmanı aslında. Ajanın ilk yani C yeteneği ileri doğru giden bir dalga atmanızı sağlıyor. Bu dalga değdiği bütün oyunculara kısa süreli bir yavaşlatma verdiği gibi C tuşuna tekrar basarak olduğu konumda kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda yeteneğimiz bütün duvar ve objelerin içinden de geçebiliyor. C yeteneğinin marketteki fiyatı yüz elli kredi. Bu yetenek maç içinde ileri doğru atılan bir dalgadan çok istediğiniz yerde durdurup bir takım alanları sis gibi kapatmaya yarayacakmış gibi duruyor. En azından ben oynadığım maçtan bunu hissettim. Harbor'ın sıradaki yani Q yeteneği mermi geçirmeyen bir sis atmanızı sağlıyor. Yeteneğimiz aynı K O'nun flash'ı gibi faremizin sol tıkıyla uzağa, sağ tıkıyla da yakına atılabiliyor. Yeteneği attığınızda dışında kurşun geçirmez kalkan olan bir sis alanı oluşuyor ama bu sisin birkaç tane zayıflığı var. Birincisi, bu sis kırılabiliyor. Evet, eğer bir vandal şarjörü boşaltırsanız sisin dışındaki kurşun geçirmez kubbeyi kırabiliyorsunuz ve bu da sisin hemen yok olmasına sebep oluyor. Yeteneğin ikinci zayıflığı ise tüm bunların yanında başka hiçbir özelliği olmaması. İnsan en azından Astra ultisindeki şekilde sis içindeyken dışarıya ses vermemek gibi bir özellik daha bekliyor ama ne yazık ki böyle bir şey de mevcut değil. Yeteneğin bir diğer zayıflığı sadece mermi geçirmiyor olması. Yani en azından keşke Viper zehri falan geçmeseydi. Q yeteneğimizin marketteki fiyatı üç yüz elli kredi, bana kalırsa bayağı bir pahalı olmuş. Gelelim Harbor'ın E yeteneğine. E yeteneğimiz haritanın yarısını kaplayabilecek boyutta kocaman bir duvar atmamızı sağlıyor. Bu duvarı atarken mouse'unuzla kontrol ederek istediğiniz gibi kıvrımda verebiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, Phoenix'in duvarının aksine bu duvara o kadar kolay eğim verebiliyorsunuz ki fare hassasiyetiniz yeterince yüksekse çevrenizde üç yüz altmış derece dönerek duvardan bir kubbe bile oluşturabiliyorsunuz. Aynı C yeteneğinde olduğu gibi bu duvara değen oyuncular da kısa süreliğine bir yavaşlatma etkisi altında kalıyor, haberiniz olsun. O zaman gelelim son yani Harbor'ın ulti yeteneğine. Ajanın ultisi her şeyden önce dev gibi bir alanı kapsıyor. Ulti attığınızda ulti alanı içerisindeki bütün rakipler otomatik olarak saptanıyor ve altlarında üç kere ard arda onları sersemleten patlamalar oluşuyor. Rakipler eğer hızlı davranırsa bu patlama alanlarından kaçabiliyorlar ama ya patlamanın içinde kalıp sersemleyerek sizi öldürecekler ya da patlamadan kaçmaya çalışırken size vuramadıkları için. Dolayısıyla hem alan içindeki rakiplerin yerini saptamak hem de onları çaresiz şekilde gafil avlayabilmek için Breach ultisine benzer çok güçlü bir ulti olmuş diyebilirim. Son olarak ajanın bu ulti yeteneğini açmak için yedi tane orb Slotunuzu doldurmanız gerekiyor. Harbor erken erişimle ilk denediğimde çok umutlandığım ama maçlar esnasında gerçekten yeteneklerinin alternatifi olan Astra, Viper gibi ajanların yeteneklerine nazaran kullanımı çok daha zor ve oyuna daha az etkisi olduğunu fark ettiğim bir ajan oldu. Açık konuşayım, bana kalırsa Harbor ilk baktığınızda çok güçlü olduğu yanılgısına kapılabileceğiniz ama birkaç hafta içinde herkesin buff isteyeceği bir ajan olacakmış gibime geliyor. Evet, Harbor'ın yetenekleri bu şekildeydi. İsterseniz size tam bir maç değil ama karakterle oynadığım ilk iki maçtan hatırı sayılır güzel klipleri paylaşayım. Fakat ondan da önce bu videonun sponsoru olan TürkNet'e çok teşekkürler. TürkNet'ten daha önceden de bahsetmiştik zaten. Kendileri benim aktif olarak kullandığım ve çok memnun olduğum internet sağlayıcısı. Geçen videoda bahsettiğim Gigafiber bine bin altyapı hızı meselesini soran çok fazla kişi oldu. Gigafiber aslında TürkNet'in adım adım bütün Türkiye'ye yaymaya hedeflediği standart internet paketi fiyatına kullanıcılarına bin megabit indirme, bin megabit yükleme hızı gibi inanılmaz yüksek bir internet hızı sağladığı altyapı sistemi. Biliyorsunuz, atıyorum Steam'de bir oyun indirmek istediğimizde ben bu oyunu gece indirmeye bırakayım, sabaha zaten anca inmiş olur gibi bir çaresizliğe mahkum bırakıldık yıllar boyunca. İşte bu bine bin Gigafiber altyapısıyla o sabaha kadar inmesini beklediğimiz oyunu veya güncellemeyi dakikalar içinde indirebiliyoruz. Bu arada daha önceden de söyledim, yine söyleyeyim. TürkNet bütün bu bahsettiğimiz konularda çok iddialı olduğu için sizi öyle yıllık taahhüt veya sözleşmelere bağlamıyor. Eğer abone olur ve ilk ayda hizmetten memnun kalmazsanız hem paranızı iade ediyorlar hem de anında koşulsuz şartsız abonelikten çıkabiliyorsunuz. Hemen açıklamadaki linkten adresinizde bine bin Gigafiber altyapısı olup olmadığını kontrol edin. Eğer yoksa ama siz de benim gibi bu meseleye bayağı heyecanlandıysanız sitedeki Gigafiber başvuru formundan iki dakikada talebinizi bırakın ve altyapınızın gelmesini bekleyin. Öyleyse TürkNet'e sponsorlukları için çok çok teşekkürler. Videomuza devam edelim.
Lan ben ne yaptım?
Yemedi. Smoke içi girdi. Bir de site'da.
Aa.
Site bir.
Sen
Arkanda galiba.
Yok. Bir yere ışınlandı. Geldim. Helal. Terto.
Doge yönet abi.
Ya kesin. Ay.
Burası tuzak. Ve karşıda mı acaba? Bak. Ya.
Spike A'da düştü.
Perdem var. İster misin herhangi bir şakırda?
Ben de bir denedim ama. Burada değil. Sende olabilir. Spike bunda mı acaba?
Yok aa, bilmiyorum.
Spike demin düşürdüm de aldım mı bilmiyorum.
Yani geliyor şimdi almaya.
Sen nesin be?
<laughs> Şöyle yapalım.
Karşısı double smoke mu oynuyor? Evet.
Koşuyor muyuz?
Let's go. Aa, ben yanlış bir duvar atmış oldum.
Yapmamışım.
Ben de açtım bir perdeyi.
Süper.
Dolduruyorum. E bu ne ya? Burası böyle.
Burası çok yanlış bir harita seçtik herhalde bunu.
Kırıyorum
Evet, biraz yanlış map seçimi diyebiliriz.
Nereden geldi?
Arkadaşlar.
Güzel.
Bunu da böyle atayım. Bu da böyle geçsin.
Ben burada yatıyorum.
Tamam.
Ulti yedik, bu ne?
Bunu ultisi mesela. Bakın ultisini biz de görebiliyoruz.
Yedik, tamam.
Bayağı yedik bu arada yani
Abi o birkaç...
Yukarıda Heaven.
ultisi.
Bir kere de sekmiyor, bayağı geliyor.
Bakacak değil mi bana?
Girdi içine, öldü.
Aa şey değil.
Bir tane daha girdi içinde, smoke içi.
yüz on vurdum.
Bak double door'a dalga atayım. Geçemesinler. Öyle canım.
Tövbe tövbe. Evet evet. Bir de
Tamam, helal. Şimdi.
Ama bir geçiyor.
sağdaki bir tane daha.
Oy ne güzel kapattım size orayı.
Aa, solda.
Helal.
Backside'da veya
A-Link'teydi en son. Backside geçmiş olabilir.
O da backside. B'de backside backside B'de backside.
Backside. Helal oğlum, süper. Oğlum çok değişik kapandı evet.
C yaptı.
J şeklinde. Evet, Harbor bu şekildeydi. Dilerseniz geçelim yeni savaş biletimize. Savaş biletimiz her zaman olduğu gibi üç tane yeni skin paketini içeriyor. İlk paketimiz Rün Cevheri paketi. Bu paket içinde bir tane Marshal, bir Bulldog, bir Odin ve bir Shorty'yi içeriyor. Ne eksik ne fazla, klasik bir savaş bileti paketi bence. Sıradaki paketimiz Yıldız Serüveni. Bu paket içinde bir Ghost, bir Guardian, bir Spectre ve bir Vandal'ı içeriyor. Paketimizin dört tane renk seçeneği var. Ben en çok mor olanını beğendim. Sıradaki savaş bileti paketimizin adı Iridium Kesiği. Bu paketimizde ise bir tane Bucky, bir Judge, bir Operatör, bir Şerif ve savaş biletimizin bıçağını içeriyor. Yani şu bıçak seçimi olmasa bence ayrı bile satılabilirmiş bu paket. Çok güzel olmuş. Keşke şöyle bir karambit falan olsaydı bıçağında. Evet, savaş biletimiz de bu şekildeydi. Oynadığım erken erişim sürümünde herhangi bir yeni skin paketi görünmüyordu. Ama geçtiğimiz gün ilerleyen zamanda oyuna gelecek olan ION iki nokta sıfır paketi sızdırıldı. Sızıntı görseline bakılırsa özellikle Vandal ve karambit bıçak seçimleri mükemmel olmuş. Öyleyse yeni sezonumuz bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Özellikle Harbor'la ilgili. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup özellikle de bildirimleri açmayı unutmayın. Birkaç gün sonra sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.